Son sözüm, beni ben yapan, Fatih Terim'i imparator diye bağrına basan, iyi günümüzde de kötü günümüzde de daima yanımızda olan muhteşem Galatasaray taraftarları. Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam. Ben ne sizi ne de Galatasaray'ı bırakmadım. Bırakmam. Şimdi elimi kalbime götürüyorum. Kalbime koyuyorum. Galatasaray taraftarının benim için yaptıklarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.